Karşınızdayım. Ne olarak? Tabii ki de Roblox'un kapatılmış ama açılacağı haberi verildi vereceğim. Vermeden önce bir haberlere tekrardan bakalım. Yeni haberler geldi çünkü. 4 saat önce Roblox listesi 32 milyon diye bir haber. Haberimiz böyle. Diyelim ki videolardan başlayalım. Roblox'un karanlık yüzü. 18 saat önce yasaklanma. Bir dakika. Bir tane videom var. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben CEO.
Şimdi bu kanalda işte Roblox'un açılmasıyla alakalı bir video yapmış. Onu izleyeceğiz. Sonra da ben kendim bir video hazırladım. Bu da böyle bir video olacak ama içerikini çaldım.
Bugün arkadaşlar Roblox ile gelişmeleri size aktaracağım. Arkadaşlar Roblox tamamen 2 gündür kapalı ve gerçekten VPN'siz girilmiyor Roblox'a. Arkadaşlar biliyorsunuz Roblox
VPN'i söylemiştim önceki videoda.
dolayısıyla Türkiye'de kapatıldı ve hala da açılmadı.
VPN'i tekrar hatırlamamız getirirsek şöyle Roblox'a örneğin tekrar giriş yaptığımızda tekrar deneyelim istiyorsanız. Şimdi tekrar böyle girdiğimizde tekrar deneyin istiyor. Ağ bağlantısı kesik diyor. Şimdi sunucumuza iletişim kurulamadı. Lütfen internet bağlantısı kontrol edin derken burada tekrardan söyleyeyim. Unuttuysanız eğer, yani belki de yeni katılımcılar gelmişti. Takipçilerimiz şöyle diyeyim. Sunucularımıza iletişim kuramıyoruz. Lütfen internet bağlantısı kontrol edin derken bizim şöyle anlatayım. Benim internetim var. Şöyle göstermek gerekirse şöyle anlatayım. Türkiye'deki internet kesildi. O yüzden böyle, ama eğer yabancı ülkedeki interneti kullanırsanız girebiliyorsunuz. Ve bunun için de VPN. O VPN'i kullanmanızı önermem. Bazı VPN'ler güvenli ama bazıları güvensiz. Hesaplarınızı falan çalıyor. Banka hesaplarınızı falan. Bence yapmayın. Ama bazılarını güvenebilirsiniz. Yani şöyle çok fazla abonesi olan, yani benim gibi değil ama işte 1 milyon 2 milyon abonesi olanlara güvenin eğer o VPN kullanıyorsanız. Eğer kötü değilse ve biliyorsanız iyi bir YouTuber'sa ona göre öyle yapabilirsiniz. Neyse.
Arkadaşlar herkes Roblox'un açılmasını bekliyor ve kimse ne zaman açılacağı hakkında bir bilgisi yok. Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Hemen videomuza geçelim ama geçmeden önce yani hala kanalıma arkadaşlar biliyorsunuz Roblox Türkiye'de kapanmasıyla Twitter vesaire farklı uygulamalar gerçekten sallandı.
Instagram dahil.
Küçük çocuklar zaten küçük çocuklar yetişkinlerden daha çok üzüldü bu duruma. Roblox
Aslında göstermek gerek. Kendi videomdan bir kesit alarak yapacağız. Sana ben dikini demiştim.
Uygulamayanlar. Ha.
İşte örneğin bu.
Çocuk Roblox'u kapandığını öğrenince yaptığı hareket.
Böyle. Yani çok değişik. Örneğin bir tane de böyle çok yetişkin gibi gösterilen bir adam, yani çocuk ama yani yetişkin kadar iyi yani. Gösterelim.
Merhaba, ben Kuzey. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Instagram'ı kapattınız ama Roblox'u yedirmeyiz. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Bu kadar 10 saniyelik bir şey ve çok doğru söylüyor. Tekrar dinleyelim.
Merhaba, ben Kuzey. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Instagram'ı kapattınız ama Roblox'u yedirmeyiz. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Hem oyun oynuyorlar hem de yani bir şeyler öğreniyorlar. Yani Brookhaven'dan örnek verirsek işte yeşil renk falan, çim falan öğreniyorlar. Alfabe falan ya da başka oyunlarda Adopt Me. Adopt Me'de örneğin işte orada örneğin o da bir RP oyunu. Sadece böyle değişik bir şey. Adopt Me bilmezseniz işte evcil hayvanını alıyorsunuz. İşte orada bakıyorsunuz. Ama önemli olan o değil. Önemli okul var. Okulda da işte öğretmen falan oluyor. Yani öğretmen ne dediğim işte oyuncu, gerçek oyuncular işte öğretmenlik yapıyor. İşte orada 1 artı 1'in eşittir 2 falan diyor. Matematik, Türkçe falan hepsi. Fen bilimleri. Onun gibi bir sürü şey.
Aku sayang
Bakayım, dur.
Merhaba, ben Kuzey.
Örneğin bunu seyretmemiştik.
Bir garip seni bekler.
Sesi kısayım da neden onu söyleyeyim, şey olmasın. Çok değişik bir sistem. Örneğin bu.
Gel gel, ne oldu?
Bak. Bunu
Roblox'u kapatmışlar.
İşte böyle çocukları üzdüler ya, çok kötü.
Ne yapacaksın sen şimdi? Kim? Tamam, bunun suçlusu kim? Bana bir söyle bir.
Bir dakika lan, bunu söyleyemezsin. Bu arada bu hatalı. Ekonomi şeyi olması lazım. Ama çocuğun ağlamasına like atmadım. Sadece tekrardan gelmesini ve bunu görmeleri için yapmaya çalıştım.
Erdoğan.
Çok fazla haber seyrediyorlar. O yüzden. Ben o yüzden sansürleyebilirim. Ama sansürlemeyi bilmiyorum. Örneğin buradan.
Yine bir sabah uyandık ve Roblox'u kapatmışlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz maraba mıyız? Şöyle biz anlamıyorum. Bir Instagram, iki Roblox, üç de herhalde Facebook olacak. Anlamıyorum. Serseri mi kapıyorsunuz? <laughs> Roblox'ta buraya oyun oynamak istiyorum ben. Beni sinirlendirmeyin.
Doğru söylüyor. Ya şimdi şöyle, Roblox'u yokken ya Roblox dışında örneğin TikTok yasaklasınlar. Çünkü orada çok kötü şeyler yapıyorlar. Nasıl diyeyim? Kötü kötü orada da şey böyle bir kızla işte diğer erkeğin konuşma şeyleri falan var. İşte tanışmaya falan çalışıyorlar. Daha nasıl anlatayım onu anlamadım mı? Anlatmasam daha iyi. Neyse. Yoksa ban yerim. Çok değişik.
Küfür,
Bak isyan ediyorlar. Gördünüz mü? Dur. Hı. Tamam, ekranda. Bir grup çocuk Roblox'un geri gelmesine eylem yaptı. Karşı çıktılar.
Ben kimi sevmişim onun
Neyse böyle. Başka haber var mı? Bunu seyrettik.
Beni aldatacaksın.
Sanırım o olay. Bu arada bu çok kötü. Onu da anla. Yeni bir hesap açıp öyle deneyebiliriz ya da diğer hesapta da aynı şey yapacağız. Doğru. Onunla alakalı konuşuruz.
Let's go too many skibidi.
Ne saçma. Böyle. Değişik bir şey. Şimdi burada ne demek istiyor? Ben bunu istemiştim. Bir dakika. Şimdi diyor ki Roblox'tan açıklama gelmiş. Diyor ki Roblox'u en kısa sürede geri tekrar kullan, geri getirmek için ilgi yetin. Birlikte çalışıyoruz diyor. Yani en kısa sürede, yani 1-2 haftaya açılır. En erken o, bir de şöyle 21 söyleyeyim, 21 Ağustos'la 24 Ağustos arasında söyleniyormuş. Haberlerde de öyle. Büyük ihtimalle öyle olması. Ama en büyük ihtimal
Şiddet müstehcen.
öyle oluyor.
Ve aleykümselam, hoş geldin.
Başkanım. Beni aldatacak.
Neyse. Böyle. Bu video 10 dakika falan sürecek. Ne yapabiliriz?
Bu arada şöyle Discord'dan işte benim kendi bir şeylerim var. Onları göstereceğim. Yani avatarımı göstereceğim. Sadece onu söyleyeyim. Bu ne bilmiyorum. Dur. Burada işte artık böyle. İsterseniz tıklayayım. Şimdi diyor ki işte bu ben artık böyle açana kadar Roblox'taki Discord'daki şey böyle olacaktır. Haberiniz olsun. Roblox geri dönüyor diye şu açıklamaya göre öyle. Çünkü en kısa sürede dediğine göre demek ki gelecek. Bu bir. Bir de şu YouTube kanalına bakalım. Belki bir şimdi bir haber var. Dur bir dakika. Bunu spoiler tamam.
Bildiğiniz gibi Roblox 7 Ağustos 2024 Çarşamba günü kapandı.
Tekrar geleyim.
Bundan öncesinde hatırlarsanız Instagram Wattpad'de kapanmıştı. İçerik barındırdığı için kapan. Herkes Roblox'un ne zaman açılacağını merak ediyor. İşte sizin için araştırdım.
Şimdi bununla da konuşalım.
Roblox'un açılması biraz zor çünkü ciddi sebepleri var. Ancak Roblox oynanan oyunlardan birisi. Roblox'u en çok oynayan ülkelerden birisi Türkiye. O yüzden açılabilir, umudumuzu kaybetmeyelim. Açılmasını istiyorsan like et, abone ol. Ben de size uygulamasız bir şekilde nasıl girebileceğinizi anlatacağım. Evet, yapmanız gereken çok kolay. Android ve Apple cihaz kullananlar için de anlatacağım. Wi-Fi'nin üstüne basılı tutun.
Tamam. Devam edelim.
Wi-Fi ayarlarına gelin. Bağlı olduğunuz internetin yanında ok işareti var iPhone'larda. IP ayarları kısmından statik yapın.
Ya bir dakika. Ne? Devam edelim.
Sonrasında DNS 1 ve DNS 2 var. Oradakileri silin ve oraya bu ikisinden birini yazın. İkisi de güvenilirdir.
Bir dakika. Buna bakacağım. OBS'ine falan. OBS'ine güvenebilirsiniz. Evet. Güvenilir.
iPhone'larda aşağı kaydırdığınızda karşınıza DNS ayarla çıkar. Oradaki DNS'leri silip bunu yazın. Bu kadardı. En güvenli yöntem buydu. Eğer olduysa teşekkür niyetine abone olup
Olabilir. Olabilir. Bilmiyoruz. Deneyebiliriz de. Eğer bunu denememi istiyorsanız 5 like gelsin. Artı 10 görüntüleme gelirse videonun bunu denerim. Tamam mı? O zaman görüşmek üzere ve de bay bay. Görüşürüz.